Herkese merhaba. Bugünkü konumuz Türkiye siyaseti, Kırıkkale siyaseti ve siyasetçiler. Şunu asla unutmayın, toplumda siyasetin nabzını tutup belirleyen kitle küçük ve orta ölçekli esnaftır. Yani cadde esnafıdır. Yine taşrada, yani Anadolu'da siyaseti en iyi takip edip nabzını tutabilen ve de reel olarak yorumlayabilen meslekler ise eczacılar ve de avukatlardır. Yine Türkiye siyasetine dair e, bilgilendirme yapacağız. Zaten bizim videolarımızın amacı bilgilendirme, bilinçlendirme, farkındalık oluşturma. Şimdi Türkiye siyasetine dair en temel öngörüm, altı ay ya da bir yıl içerisinde gördüğümüz ve izlediğimiz siyasi yapı, parti ve liderlerinin birçoğunun olmayacağı ve yerine yeni yapı, yeni parti ve yeni liderlerin geleceğini düşünüyorum. İlk seçimlerde ise bilinen, güncel olanların çok ciddi kayıplar yaşayacağını, hatta görevini tamamladığı düşünülen partilerin ise yok olup kaybolacağını düşünüyorum. Sürpriz olarak ise çok küçük, çok zayıf gibi görünen partilerin çok büyük çıkışlar ve de sürprizler yapacağını düşünüyorum. Bunu nereden anlıyoruz? Şu anda Türk toplumu tarihinde görülmedik biçimde sessizliğe bürünmüş durumda. Ve e, Türk toplumu aşırı sessiz. Eğer bunu iyi okuyabilirseniz, yani bir tepkinin geleceğini çok iyi anlarsınız. Kırıkkale siyasetine gelince, Türkiye'de yaşanacak bu değişim rüzgarının Kırıkkale'yi de etkilememesi mümkün değil. Dolayısıyla Kırıkkale'mizde de gördüğümüz bütün siyasi figürlerin yüzde sekseninin değişeceğine inanıyorum. Bunu e, en son e, iki bin yirmi üç belediye seçimlerinde bizzat yaşadık. Nerede o mahalli e, figürler? Şu anda hiçbirisi yok. Siyasetçilere gelince ma- maalesef siyaset e, cuma mesajı atmak, kutlama mesajları atmak, düğünde ve de cenazede resim çektirmeye indirgenmiş durumda. Bu siyasi durum ise bir an önce değişmesi ve toplumun gerçek sorunlarına yönelen bir siyasetçi profiline dönüşmesi lazım. Şimdi ben elli beş yaşına geldim.
Bundan hemen hemen de yani bin dokuz yüz seksenden beri son kırk beş yılın siyasi tablosunu bilinçli şekilde bilip anlayabiliyorum, görebiliyorum. Şimdi e, bin dokuz yüz seksen yedi üniversiteye başladım. Yurt sorunu vardı. Çocuklarım üniversiteye başladı. Yine yurt, yurt sorunu var. Ne bileyim, e, altı yaşından beri esnaf bir ailenin çocuğuyum. E, esnafın maliye ile sorunu vardı. Yine var. E, yine e, işsizlik sorunu. Biz çocukluğumuzdan gençliğe geldik. İşsizlik, işsizlik, işsizlik sorunu bir türlü bitirilemiyor. Yine e, bu sosyal medyayı kullanarak siyaset yapma e, konusunda dün Sayın Cumhurbaşkanımız bile şu açıklamayı yaptı kaymakamlara, dedi ki sosyal medya mecralarıyla hizmet eder gibi görünüp hareket etmeyin diye uyarıda bulundu. Ama maalesef bakıyoruz A partisi, B partisi, C partisi değişmiyor bu. Değişenler de yine aynı cuma mesajı, e, kutlama mesajı, işte e, hemşireler günü kutlu olsun, doktorlar günü kutlu olsun, eczacılar günü kutlu olsun, tarım günü kutlu olsun. Mesela tarımdaki sorunlar da çözülmüyor. Veya bir hayvancılığın sorunları da çözülmüyor. Ve yani sanırım hani derler ya böyle geldik, böyle gidecek diye. Herhalde bu hayatı biz de bu şekilde tamamlayacakmışız gibi görünüyor. Ee, beni izlediğiniz için hepinize en içten e, sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Bir başka da videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.